Aa, demek başka bir çocuğu daha varmış.
Yok be Nezahat, olur mu öyle şey? Aa, Türkan yanlış anlamıştır.
Olabilirdi abi.
Nezahat, sen kadını sevmiyorsun ama bu kadarı da fazla. Kadın o buhran sırasında bir şeyler gevelemiştir ağzında. Türkan da yanlış anlamıştır.
İyi de bu uydurulabilecek bir şey mi Allah aşkına? Demek doğruymuş.
Ne doğruymuş ya? Ne doğruymuş? Sen ağzının içinde ne geveliyorsun? Ne doğruymuş?
Abicim, biz Hikmet'le çocuk sahibi olmak için kapı kapı dolaşırken bir ebe Nuriye vardı.
Evet Nuriye. Ee?
Ben böyle gidip gelip dertleşirdim onunla. Acırdı halime. Çok gençtim, yirmi yaşındayım. Kaynanam kısır diyor, başka gelin bakıyor filan. O zaman demişti ki, Allah sizin gibi kıymet bilene değil de en olmadıklara nasip ediyor diye.
Ee, ne var bunda?
Ben anladım tabii Rüçhan'dan bahsettiğini ama söylemedim. O zaman çok dedikodular oldu. Tabii günahları boynuna.
Ya ne günah Nezahat, sen ne diyorsun ya?
Abi, bu Rüçhan'ı annesi yazlığa gönderiyorum diye Bodrum'a mı mahzene mi ne öyle bir yere kapatmış. Rüçhan hamileymiş. Evet, yazlıkta çok dedikodusu oldu bunun. Neyse sonra duruldu ortalık.
Yok canım yok, olur mu öyle şey ya?
Tabii canım. Apar topar Özer'le evlendirdiler, abileriyle ortak iş yapacak falan filan diye. Kapadılar milletin ağzını. Sonra da unutuldu gitti.
Yok be Nezahat, millet uydurmuş uydurmuş yazmış, sen de buna inanmışsın. Boş ver sen böyle şeyleri ya.
Abicim, sen buraya tayinle geldin. Benim gençliğim burada geçti. Kim uydurur, kim yaşar az çok bilirim.
Canım.
Hoş geldin.
Burçin nerede? Kapıları niye sen açıyorsun?
Ya o da nereye koşacağını şaşırdı.
Ya çocuklar yol boyunca beni soru yağmuruna tuttu. Yok biz niye dedemleri görmeye gitmedik gece? Yok bize niye masal anlatmadınız?
Ay hissettiler tabii her şeyi.
Neyse. Ben okuldan birlikte alacağımızı söyledim. Biraz gezdiririz. Ondan sonra da kurtuluruz prenseslerin sorgu sualinden, tamam?
Ya şimdi benim dışarı çıkmamı Rüçhan Hanım ne der bilemiyorum. Şimdi durduk yere onun da canını sıkmasak. Sen gidersin olur mu?
Demez. Demeyecek Türkan. Tamam mı? Bundan böyle hem onun gönlü olacak hem de bizim gönlümüz olacak. Herkes birbiriyle her şeyi açık bir şekilde konuşacak bu evde. Ben artık gerginlik istemiyorum bu saatten sonra. Siz annemle hiç konuştunuz mu?
Yani Tam konuştuk sayılmaz ama bana odadan çık dedi bugün.
Duvar ördürüyormuş kapısına, konuştum bahçıvanla. E bak, bir şeyler yoluna girmeye başladı.
Umarım.
Ha. Efendim?
Ee, Somer, evde misin?
Evdeyim, ne oldu?
Ee, Türkan'ın telefonuna ulaşamıyorum da sizin evde hep meşgul çalıyor. Ee, Türkan yanındaysa bir konuşabilir miyim?
Tabii tabii veriyorum. Halan arıyor.
Efendim hala?
Halacığım, ne oldu sizin oralar? Karışmış bir, babana bir şeyler söylemişsin.
Ya hala çok zor bir akşam geçirdik. Ben de neler olduğunu anlayamadım. Şu anda da zaten konuşabilecek durumda değilim.
Bak canım, bu Rüçhan'ın bebek hikayesi bayağı bir karışık hikaye.
Ne oldu hala? Bildiğim bir şey mi var?
Hala emin misin? Ya bak belki yanlış hatırlıyorsundur. Kaç yıl geçmiş üstünden.
Ya ben de başta öyle düşündüm. Yani seneler evvel duyduğum bir şey bu. Fakat abimle konuştuktan sonra içime bir kurt düştü. O gece sabaha kadar uyuyamadım. Hikmet'in ablası var, onu aradım. Bir zamanlar böyle dedikodular vardı. Sen hatırlıyor musun diye. <clears throat> Hatırlıyorum dedi.
Ne anlattı peki?
Bu işin aslını aslarını Nuriye Hanım teyze bilir dedi. O vakitler o ebelik yapıyordu.
Nereden bulabiliriz bu Nuriye Hanım'ı?
Vallahi nerede oturduğunu ben hayal meyal hatırlıyorum, taşınmadıysa eğer o da. Ama sağ mı ölü mü bilemem tabii. Somer, sen bu hikayeyi hiç kurcalamasan anneni de huzursuz etme.
Ben bu işin aslını öğreneyim yeter. Annemle bu meseleyi konuşmak gibi bir niyetim yok.
Ay yağmur başladı. Bahçede çamaşırlar var, ben onları bir toplayayım.
Tamam hala sen hallet işlerini, biz de çıkarız zaten birazdan.
Öyle mi? Tamam yavrucuğum. Bir dahakine Defne'yi de getirin, biz onu çok özlüyoruz.
Tamam halacığım.
Hadi canım. Hadi Somer.
Somer halam haklı. Belki de hiç düşmemeli bu işin peşine. Yani kaç yıl geçmiş, ne olmuşsa olmuş. Ben sadece annenin kalbindeki acıyı alabilir miyiz diye paylaştım seninle.
Yani halamın anlattıklarını senden saklayamazdım. Eğer bu işin peşine düşmek seni incitecekse, üzecekse kapatalım bu konuyu.
Bilmiyorum ki Türkan. Ya inan gerçekten ne yapmam gerektiğini bilmiyorum şu anda. Sen olsan ne yapardın?
Yani benim de kafam karmakarışık oldu. Doğrusu ne bu işin ben de bilemedim. Yani benim annemin geçmişinde böyle bir şaibe olsaydı peşine düşer miydim bilmiyorum. Düşününce biraz korkutucu geliyor.
Ben düşeceğim Türkan. Merak ediyorum. Annemi suçlamak, yargılamak için değil tabii ki de. Sadece sen de dediğin gibi onu biraz daha iyi anlamak için öğreneceğim. Bırakmayacağım bu işin peşini.
Kimi arıyorsun?
Selçuk. Bakalım ananın verdiği adresten bir şey çıkacak mı bir soruştursun. Hadi çıkalım biz yolda konuşalım. Selçuk.